ByNoGame'in sunduğu Sıfırdan Pazar serisi başlıyor. Sevgili dostum, Sıfırdan Pazar serisine hoş geldin. Evet biliyorum, bu seriye başlayıp sonra tekrar bırakmak zorunda kalmıştım ama gel bak bakalım neden. Oyunu açıyorum, pazarı kuruyorum ve kahretsin ki elektrikler bir anda gidiyor. Se7en bundan bize ne diyeceksin? Ama sattığım ya da satın aldığım itemleri bu elektrik kesintisi yüzünden sana gösteremiyordum. Hal böyle olunca kendi adamından item almış, kendi adamına satmış, vatan haini
Sahtekar! Sahtekar!
deme diye bu seriyi bırakmak zorunda kalmıştım. Ta ki ByNoGame sırf bu seri için bana İzmir'de denize sıfır, bir açık bir kapalı havuzlu 3 katlı bina içi asansörlü ve jeneratörlü bir villa alana kadar. Tamam, boş yapıyorum. Düzce'de 2+1 evde yaşıyorum ama elektrikler gitmiyor. Yine de teşekkürler ByNoGame. Hadi bu kadar boş yeter. Şimdi başlayalım. Bu seride sıfırdan 100.000 TL'ye ulaşmaya çalışacağız ve şimdiden söylüyorum. Hayır, bu oyundan gelecek paraya ihtiyacım yok. Ve bu sadece video için ürettiğimiz bir içerik. Not: seri boyunca IBAN üzerinden alışveriş yapılmayacak ve kazandığımız tüm para tamamen oyun parası olacak. Şimdi bu serinin devamı için bir like atarsan harika olur. Attın mı? Bekleyeyim yoksa? Ha, attın mı? Tamam. Öncelikle bize bir Gold Premium lazım ve tabii ki bunun için en doğru adres ByNoGame. ByNoGame'e giriyorum ve hızlıca Premium... Peki o zaman hızlı ve güvenli bir şekilde biraz para yükleyelim. Gold Premium almak için 780 TL yüklüyorum. Şimdi Gold Premium için cash siparişimizi verelim. Tabii ki de puanım 10. Cash'imizi yükledik, premium aldık. İlk sermayelerimizden birisi bu Trina. O yüzden bunu çantamızın bir kenarında tutalım. Şimdi trade atabilmek için çarı hızlıca 35'e kasalım. Şu veledi de kurtardığımıza göre devam edebiliriz. Görevlerden aldığımız linenleri hızlıca artı 7'ye basalım ki bunlar da Trina açılana kadar bize sermaye olacak. 3 tane linen 7 geçti. Tamamdır. Gold Premium'un verdiği bonus 800 cash'le pazar SC ve şu sarı pazar kurmaya yarayan zımbırtıdan alıyorum ki daha dikkat çekici olsun. Linenleri artık satabiliriz. Zero sunucusunda tanesi 1M ediyor. Saat 15.58'de pazarı kuruyorum ve 17 dakika içerisinde 3 linen de gidiyor. 3M sermayemiz şimdiden hazır bile. Bu durumda hedefimiz olan 100.000 TL'ye ulaşmamız sadece 99.989,5 TL kaldı. Tamam, biraz heyecan yarattım. İlk bölümden hatırlarsın, küçük sermayeyle yapılabilecek en iyi pazar DC Flash pazarıdır. Hadi şöyle bir saniye. Bu arkadaş yanlış mı pazar kurmuş? Şimdi iki ihtimal var. Ya pazardan ucuza alıp bu adama pahalıya satabilirim ve bu benim ne kadar karaktersiz bir pazarcı olduğumu gösterir ya da arkadaşa PM atıp pazarı yanlış kurduğunu söyleyebilirim. Hangisi karaktersiz pazarcı mı olmalıyım yoksa dürüst bir enayi mi? Arkadaşlar ilk karımızı ettik. Buradan tamı tamına 500k kazandık. Hadi şimdi bay pazar kurabiliriz. Evet, şimdi konuşma vakti geldi. Arkadaşlar videonun bir kısmında seslendirme yapıyorum ama bazen ara ara girip önemli bilgileri ben size söyleyeceğim. Şimdi ilk paramızı kazandık. 3M574K sermayemiz var. Bir tane de Trina'mız bankada bekliyor. Onu da satacağız. Yaklaşık bu bölümde 100M'e ulaşmayı hedefliyoruz Trina satıldıktan sonra. Şimdi ilk ne yapabiliriz? Ya arkadaşlar aslında Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Oyunda keşfedilmeyen çok az şey kaldı ve burada para edecek şeyleri sadece bay pazarları gezerek bile öğrenebilirsiniz.
Bak bunlar alıyor, bunları satıyor. Demek ki buradan bir para kazanıyorlar. Bu alana yönelebiliriz. Ya da burada gem kutu, şurada artı bir high class'lar, artı 6, artı 1, artı 7, MD, VB bunları alıp satabiliriz. Birazcık daha ilerledikten sonra hemen şurada artı 7 çitin pazarını göreceksiniz. Bildiğim kadarıyla bunlar birazcık mafya oluyor. Bu sunucuda öyle mi bilmiyorum ama artı 7 çitin piyasası çok güzel para bırakıyor. Şurada artı 7 MD, artı 6 MD, VB görürsünüz. Arkada fabrikler var. Artı 7'leri, 8'leri. Şurada artı 6 ve 7 high class sistemler, rap 1 high class sistemler var. Demek ki bu buy pazarlar açılıyor ve satılıyor. Bunlardan para kazanılıyor. Sen yeni bir pazar sistemi öğrenmeye çalışıyorsun. Bunu çevrene soruyorsun. Hangi işte daha çok para var? Yani şunu bekleme. Adam sana hiç beklenmedik kardeşim gidiyorsun, şunu yapıyorsun, milyarlarca para. Öyle bir şey yok. Zaten her şey keşfedilmiş. Sen sadece bu alanda iradeli bir şekilde para kasmaya, anvil'den uzak durarak para kasmaya çalışacaksın. Peki 3.5 M paramız var. Bununla ne yapacağız? İlk yöneleceğimiz pazar tabii ki de ilk bölümden hatırlarsınız DC Flash pazarı. DC Flash, War Flash tarzı şeyler. Belki Kont ve Life Jewel'ler alabiliriz. Daha sonra bu parayı 15 M'lere yükselttiğimizde işimiz çok daha kolay olacak. Hiç merak etmeyin. Trina'yı da satınca bu bölümde 100 M civarına ulaşmaya çalışacağız. Önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi o zaman haydi seslendirmeci Onur'a geçelim ve ne yapıyoruz görelim. DC, War Flash ve Abyss Gem'ler buy pazarımı açtım ve beklemeye başladım. İlk mallar geldikten sonra da şu FP'yi bir basalım dedim ki <laughs> ucundan dolandırdığımız arkadaşın ağı tuttu sanırım, yandı. Tamam, hiç sorun yok. Şimdi aldığımız malları satma zamanı geldi. 9.44 gibi pazarımı kurdum ve 3 saat sonra 7M 700K'ya kadar ulaşmıştım bile. Ardından pazarı bozdum ve tekrar buy pazar açmaya karar verdim. Bu sefer Life ve Kont Jewel'leri de ekledim. Pazarı kurduktan 1 saat sonra 7000 tane DC Flash daha aldım. Daha rahat anlamanız için şöyle söyleyebilirim. 7000 tane DC Flash'ı 1.5 M'den aldık ve hep satıldıktan sonra 6.5-7 M'e yakın bir para gelecek. Çok ucuz bir item ama kar marjı inanılmaz yüksek. Üzerimde para arttığı için aldığım DC Flash'ları bankaya attım ve tekrar buy pazar kurdum. Bir miktar daha item aldıktan sonra sell pazarı kurmaya karar verdim. Bugün çok yoğun olduğum için neredeyse 24 saat boyunca hiç char'a bakmadım. Char DC olmuş ama elindeki hemen hemen her şeyi sattığım için 13M 800K paraya ulaşmışız. Sadece bankada bir miktar DC Flash kalmıştı. Trine açılana kadar bu pazar alanında al sat al sat olayına devam ettim. Sonunda 3 gün bitti ve Trine açıldı. 83M'den sattık. 100M paraya ilk bölümde ulaştık ve biraz da DC Flash'ımız arttı. Şimdi başka bir pazar alanına yöneleceğim ve sen bunu ikinci bölümde göreceksin. Şimdi bölüm sonu değerlendirmesini yapabiliriz. Arkadaşlar 100M'e ulaştık, kabul edebiliriz. Üzerimizde birazcık DC Flash'ımız daha var. Bunları da satacağız. Ama şimdi ne yapmalıyız? Gold Pre'nin verdiği avantajı kullandık. Evet, 1 GB'lik sermayeye ulaşmış olduk. Artık işimiz çok daha kolay. Her bölümde yani şöyle kabaca bir hesap yapayım. Yani günde 15M, 10M civarında bile kassak haftalık yaklaşık 100M'e yakın bir para kasmamız lazım. Tabii ki de kar topu etkisiyle bu gitgide büyüyecek.
Bir hafta 100M kasarız, ikinci hafta 150, 200 derken bir anda sermayemiz 10 GB'lere, 100 GB'lere ulaşır, hiç belli olmaz. Ama şimdi 100 M'le ne yapmamız gerekiyor? Trina mı alıp satacağız? Unique item mi alıp satacağız? Bus mu alacağız? Gem, kutu, fragment mi? Şu pazarın çok iyi olduğunu duymuştum. Birazcık uğraştırıcı ve mafyaların çok olduğu pazar diye biliyorum. Ama sık sık pazar yenileyecek vaktim şu anlık var. Bu pazara yönelebiliriz, VB'yi deneyebiliriz. Şimdiden söyleyeyim, bölüm boyunca yaptığımız her pazar çok da karlı olmayacak. Buradan da şu sonucu çıkarın. Ya Onur bu pazarı denedi, çok da karlı değil. Ya da Onur şu hata yaptı, ben yapmayacağım şeklinde sonuç çıkartabilirsiniz. Benim aklımda birkaç tane pazar var aslında. Bunlardan hangisini yapacağımı siz ikinci bölümde öğreneceksiniz ama siz yine de tavsiyede bulunun çünkü üçüncü bölümün pazarını belki de siz belirleyeceksiniz, hiç belli olmaz. Bu arada şu artı 8 fabrikler ve linenler de bayağı bir kar bırakıyor diye biliyorum. Bunları herhalde cost'la falan basıyorlar. Emin değilim. O da artık Penart'ın işi, Patioz'un işi, Erudes'in işi. Ben karışamam, bir şey diyemem. Şu pazarı daha önce yapmıştım. Bir tane arkadaşım bana zaten bahsetmişti. Bunu da değerlendireceğim. Bu arada ilerleyen bölümlerde birazcık şu seride ilerleyelim. Sermayemiz artsın. Biraz rakipsiz olalım. Size birkaç tane pazar örneği göstereceğim. Arkadaşlar hayatımın bir döneminde ben pazarcılık yaptım ve bunu birkaç bilgisayarla birden yaptım. O yüzden bilgi sahibiyim. Sadece buy ve sell yapacak vaktim vardı. Acil item alınır olayına pek girecek vaktim yoktu. O yüzden buy ve sell yaparak günde 1-1.5 GB'leri çok rahat çıkarıyordum. Hatta 1.5 GB çıkartmadığım dönemler aa çok az kazanmışız bugün diyordum. 2-2.5 GB'lere kadar çıkarttım oluyordu. 5-6 farklı bilgisayarım vardı ve çok da uğraşmıyordum açıkçası. Günde yarım saat, bir saat vaktimi ayırıyordum. Pazarları bozup kuruyordum. Bazı günler hiç bakmıyordum. 2-3 gün duruyordu. Ve çok rahat 1.5-2 GB'leri kazandığımı hatırlıyorum. Hala öyle olur mu? Bu kadar işlek mi? Server'ın yılına göre veya server'ın yoğunluğuna göre bunlar aslında değişkenlik gösterebiliyor. Bunlardan da ilerleyen bölümlerde bahsedeceğim. Hiç merak etmeyin. Ama şimdilik bu bölümün sonuna geliyoruz. Gün 1 başlangıç. Kazanç 3M 350K, ana paraysa 3M 350K. Gün 2. Kazanç 10M 650K, ana para 14M. Gün 3. Hiç bakmadım, o yüzden kazanç 0 ve ana para 14M. Gün 4. Trina satıldı, bu yüzden kazanç 83M ve ana para 97M. Gün 5. Hiç bakamadım, kazanç 0, ana para 97M. Gün 6 ve son gün elimdeki ürünleri bitirmeye çalıştım. Bu yüzden kazanç 2M ve ana paramız 99M 400K. Haftada bir bölüm yayınlanacak olan bu seriyi beğendiysen lütfen bir like at ve abone ol ki sayınızı bileyim. Aynı zamanda yorumlar kısmında destek olabilir ve fikrini belirtebilirsin. 100.000 TL olan hedefimize ulaşmaya ise sadece 99.645 TL kaldı. Son. Şimdilik.